Ve karşılaşmayı kazanmaya artık çok yakın. İşte açıklanmak üzere.
Bu olimpiyatta.
Evet, Busenaz Sürmeneli yarı finalde. Sporcumuz Busenaz Sürmeneli Ukrayna'dan Anna Lysenko'yu beş sıfır mağlup ediyor ve adını yarı finale yazdırıyor. Müthiş bir zafer bu. Müthiş bir zafer. Tarihi bir an yaşıyoruz sevgili seyirciler. Şu anda T R T Spor Yıldız ekranlarında tarihi bir an yaşıyoruz. Hocasının elini öpüyor, Türk bayrağını alıyor Busenaz Sürmeneli. Müthiş müthiş, harikaydı. Gerçekten de tarihi bir an. Kadınlarda ringe çıkan ilk Türk boksör oldu. Yetmedi. Ardından çeyrek finale çıktı. Yetmedi. Yarı finale çıkmadı ve ardından şimdi o da yetmeyecek. Altın madalyayı boynuna takacak Busenaz Sürmeneli.